Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft Pocket'ında ee, bu evi tanıtacağım arkadaşlar. Bu aslında bu ev değil, bir balıkçı evi diyelim. Ev oluyor yani. Balıkçı evimize tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi fazla bir şey yok, bu videoda uzun olmayacak. Öncelikle şu an texture pack'im böyle. Texture pack'teki farklı şeyleri de göstereceğim size. Garip bir şeyler var ama suya bakın, dalgalı. Normal Minecraft'ta yok. Ve bu ne, bu, bu ne dersiniz? Bu beni koruyor, evi de koruyor, beni de koruyor arkadaşlar. Bana saldıran herhangi bir canlıyı bu tekte öldürüyor yani. Çok güzel arkadaşlar. Genelde P C'de oluyor. Minecraft'ta yapımı yok. Yok ama ben Master Mod'dan yaptım bunu. Master Mod'dan getirdim. Mob diye şöyle göstereyim hemen. Mob diye arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz, buradan çıkıyor zaten. E, gördüğünüz gibi Villager Golem diyor. Onu onu şey yapıyorsunuz. Onun yapımını biliyorsanız bile o şeyde çıkmaz arkadaşlar. Ee, sistem çalışma masasından çıkmaz mesela öyle. Ama P C'de oluyor. Yani nasıl yapılıyor da ben ama kesin benim aklımdaki gibi. Şimdi arkadaşlar bu güzel bir şey olmuş. Neyse şimdi biz size evimizi tanıtalım. Robotu değil. Robotu biliyorsunuz zaten çoğunuz. Şöyle kapıyı çal kapı arkadaşlar bakın şimdi. Texture pack'teki şeyi göstereyim. Görüyorsunuz camlar da dalgalı böyle. Kapı da kapı çitlerde bir şey yok yani böyle. Anlamadım abi. Şimdi burada ne diyor? Tutulan balıklar. Evet. Arkadaşlar buraya tutulan balıkları koyuyoruz. Sonra geliyoruz, alıyoruz işte yiyeceğimizi falan. Mesela balık çekti canımız, balık yemek istiyoruz. Alıyoruz balığımızı, oradan eve gidip pişiriyoruz. Buraya arkadaşlar şimdi alıyoruz oltamızı. Şöyle atıyoruz. Or şu görünmüyor deniz mi diyeyim, dere diyeyim hadi ya. Ama şu an buraya atıyoruz, buradan hop balık alıyoruz arkadaşlar. Ya böyle şimdilik. Daha yapım olacak arkadaşlar. Ve ben getireceğim size bunların yapımını. Ya başka şeyler de yapacağım. Ee, evde yapacağım arkadaşlar buraya. Şimdi Şimdi arada bir köy var. Köye, köyden şey yaptım burayı. Köyden şey yaptım derken yani köyden doğduğumda geldim buraya. Deniz falan bulmak için ama bunu bulduk yani geniş. Burada balık tutulur. Şimdi arkadaşlar e, bu evin yapımını niye göstermiyorum size? Niye size birlikte yapmadım onu söyleyeyim.
Ee, arkadaşlar yapımı uzun sürdü benim. Ben oyun portaldan gördüm. Hepiniz biliyorsunuzdur. Oyun portalda yapmışlardı. Hadi ben de yapayım dedim. Bakayım benzeteceğim diye. Çok benzettim arkadaşlar. Bir, e, bakarsınız oyun portalda gider şey oyun, oyun portalının e, kanalına gidersiniz, oradan bakarsınız arkadaşlar. Çok güzel yapmışlardı. Ben de beğendim. Onlar tabii üç kişi yaptılar. Çok kısa bir zamanda yaptılar. Ben tek kişi yaptım. Bayağı uzun zamanda bitirdim arkadaşlar. Şu çatı olayında şey oldu. Ee, öyle yani arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık biz sizde? Ee, ne yapacaktım ben size ya? Bir şey yapmayacaktım galiba ama. Neyse yani böyle arkadaşlarımız şöyle dıştan da görünümüne bakalım. Ya şu deniz çok hoşuma gitti ya. Arkadaşlar şu dalgalı olması çok güzel oluyor. Yağmur yağarken bile bayağı bir dalga oluyor yani. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dıştan gidelim. Şuraya gidelim. Şuradan bakalım. Arkadaşlar haritamızda bile çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim ilk öncelikle size haritadan. E, game'e giriyorsunuz. Buradan minimap'e tıklıyorsunuz. Minimap'te çıkacak zaten. Şimdi arkadaşlar bakın. Haritaya bakın şimdi. Haritamızda gözüktü mü? Evet gözüktü. Gözüktü galiba. Evet. Gözüktü arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel gözüküyor şu an. Ama biz bunda bir şey eksik yaptık. Neyi arkadaşlar söyleyeyim. Ee, tekne koymadık. Tabi balıkçılara tekne gerekir. Ama onun gerek yok şimdilik. Yani böyle arkadaşlar. Şimdilik videomuzda bu kadar. Diğer videolar uzun gelecek. Arkadaşlar sizde de e, video çekerken de şey yapacağım da bu biriyle şey yaptı şimdi. Sesinden anladım. Ne yaptın lan? Cabbar. Neyse. Arkadaşlar ben şunu da göstereyim size bir. Şimdi buraya mesela bir tane yaratık atayım. Öncelikle şunu havayı bir gece yapalım. Şey mob buraya şuraya atalım şu zombi. Niye atmadı la? Neyse skeletona deneyelim. Ya bu niye atmıyor?
Allah Allah, neyse ya arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler de vardır ama çok üzgünüm şu an olmuyor nedense bilmiyorum ama video çekmeden önce oluyordu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dur, bu bir şey gördü. Bir bitiremedik abi videoyu senin yüzünden Cabbar. Adam gibi dur. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım evden hoşlanmışsınızdır. Evden hoşlandıysanız lütfen likelamayı ve yorum atmayı ve abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Ee, arkadaşlar bu videodan sonra modern house, yani modern ev yapacağım arkadaşlar. Ee, bilmiyorum güzel olur mu ama kendi tasarımımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Umarım güzel olur da beğenirsiniz. Şimdilik bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.